Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar GTA 5'te sizinle birlikte gördüğünüz gibi ilerideki deliğe basket atmaya çalışacağız. Bakalım bisikletlerle o deliğin içinden, boşluğun içinden geçebilecek miyiz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada bisikletler var. Bisiklet, bir sürü bisikletler. <laughs> Bunlar ne oldu? Yıkılmıyor ya bunlar. Bisikletler. Evet arkadaşlar, şimdi ileride gördüğünüz gibi boşluk büyük, bayağı bir geniş. Gördüğünüz gibi bakın aşağıdan yukarıya kadar. Buradan geçtikçe o deliği daraltacağız ve küçülteceğiz. Oradan küçülte küçülte geçmeye çalışacağız. Bakalım arkadaki bir bisikletimize binelim. Ve artık hızımızı verelim, değil mi? İşte bu. Bakalım oradan geçebilecek miyiz? Ver hızı artık. Hemen deneyeceğiz. İlk basketimizi atmaya gidiyoruz. İlk defa geçeceğiz. Bakalım. Hızlı bir şekilde uçtuk. Bu arada glide yapacağız ve... Hayır be, dön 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 dön. Olamaz, olamaz. Olamaz. Ah be. Fena kenarına çarptık. Sürekli arkadaşlar deneyeceğiz ve basketlere basket demeyeceğiz. Atacağız basket durmadan bisikletimizle beraber. Hemen bir kez daha bisiklete binelim. Ver hızı. Ayarı tam tutturursak onu geçtikten sonra arkadaşlar daraltacağız ve küçülteceğiz. En sonunda artık daha küçük bir delikten geçmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak. Şimdi deniyoruz. Hadi bakalım. Geçeceğiz bu sefer biz de, işte bu. Hadi. <laughs> Az daha kenarına çarpacak diye çok korktum arkadaşlar. Ve geçmeyi başardık. Daha da yüksek, daha yüksek. Geri dönebilir miyiz oraya böyle glide yaparak? Durun bakalım. Hayır. Hah, durdu durdu. Evet, glide, tekrar glide. Olamaz be. Deliği küçültelim arkadaşlar ve küçük delikten geçmeye çalışalım. İşte arkadaşlar deliği küçülttük ve şimdi bunun içinden geçmeye çalışacağız. Bunun içinden geçtikten sonra ise biraz daha küçülteceğiz ve en sona daha da küçük olacak. Şimdi hemen gidelim ve baştan hızlıca bir bisiklete daha binelim, değil mi? Bin bakalım. Bir basket daha geliyor mu? Ver hızı. Hızı ver. Efsane hızlı gidiyoruz. Şu anda bu da basket bence. Hadi, hadi. Yükselmelisin. Dur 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 dur. İşte bu. İşte bu. Şimdi arkadaşlar birazcık daha küçültmeliyiz hemen hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazcık daha küçüldü delik ve şimdi buradan geçmeye çalışacağız. Bakalım buna basket atabilecek miyiz? Hemen şuradan inelim şöyle. Bisikletleri patlatasım da gelmiyor değil. Şurayı patlatalım be. Oo, bisikletlerin hepsini patlattık. Bir sürü bisiklet var arkadaşlar burada. Onun için bisiklet patlatabiliriz. Şurada bisiklete binelim.
Ver hızı. Bakalım bu sefer atabilecek miyiz basket? Deniyoruz. Bu sefer birazcık daha küçülttük arkadaşlar. Hadi. Yüksel, yüksel, yüksel. İşte bu. Mükemmel. Hayır. <laughs> Böyle bir şey olamaz be. Nasıl da yaptık biz onu ya? Tavana çarptık. Hemen gidelim arkadaşlar. Baştan hızlı bir şekilde yeniden binelim. Böyle bir şey olamaz ya. Gireceğimiz şeyi yukarısına çarptık. Böyle bir şans olamaz. Baştan hızlı bir şekilde bir kez daha bin bakalım. Vallahi oran çok değişikti ya. Giriyor ama ben kesin girdik derken yukarıya nasıl çarptık biz öyle anlamadım ki. Ama şimdi atacağız. Hazır mısınız? Tabi delik küçülünce arkadaşlar birazcık daha işimiz zorlaştı. Bu arada buradan geçmek için glide da yapmamız gerekiyor. Ve hadi bu sefer çarpma işte bu. Mükemmeliz be. Atla bisiklette. Hemen o deliği küçültelim arkadaşlar. Bir kez daha geçmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir küçülttük. Tam yuvarlak oldu. Ve artık bunun içinden geçmeye çalışacağız. Bakalım bunun içinden geçebilecek miyiz? Şu ana kadar kaç kere yanıldık? 2 kere geçemedik yani. 2 kere yanıldık. 2 kere geçemedik içinden arkadaşlar şu ana kadar. Şimdi ise bir kez daha deniyoruz. Hep de sarıya mı biniyoruz? Ne yapıyoruz biz ya? Uçtuk. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Of be. <laughs> Bisikletin üstüne düştük. Durun bakalım. Şöyle yapalım. Yine sarıya ya arkadaş, böyle bir şans olmaz. Her seferinde sarıya biniyoruz ama sarıyla basket atacağız şimdi, hazır mısınız? Tam ayarlamak gerekiyor arkadaşlar ve glide'ı iyi yapmak gerekiyor. İşte bu. Bakalım. Hayır, hayır. Yüksel, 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 yüksel. Kenardan çarpacağız. Çabuk yüksel. Çabuk yüksel diyorum be. Olamaz böyle bir şey. Hemen baştan bir daha yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oraya doğru gidelim ve bir kez daha deneyelim. Efsane keyifli arkadaşlar. Şu an 3 kere mi attık basket? 3 kere basket attık arkadaşlar ve artık delik tam yuvarlak oldu ve küçüldü. Bir basket daha atarsak daha da küçülecek. Kırmızıya binelim bu sefer. Kırmızı. Kırmızı bisiklet. Turuncu mu acaba? Yine sarıya binme de dur bakayım. Bir kez daha deliği küçültebilecek miyiz arkadaşlar? Bakalım iyice son haddine kadar ne kadar küçülteceğiz. Bakacağız. Bisikletle uçuyoruz. Hazır mısınız? Evet. Dur bakayım. Yüksel. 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 İşte bu. Basket bir kez daha geldi arkadaşlar. Mükemmeliz be. Geri dönebilsek durun bakayım.
Geri dönebilecek miyiz? Dönemedik. Evet, hemen küçültelim ve baştan bir kez daha yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı küçüldü arkadaşlar. Şimdi bunun içinden geçmeye çalışacağız. Bakalım geçebilecek miyiz? Şöyle gidelim oraya doğru tekrardan. Bakalım en zevklisi arkadaşlar en küçüğün... Ama bisiklet geri geri gidiyor. En küçüğünden geçmesi en keyiflisi olacak bence. Onu yapmalıyız yani. Oraya kadar küçültmeliyiz geçe geçe. Şu anda attıkça atıyoruz basketleri. Yeşile bindik. Ve hızımızı aldık gidiyoruz son hız arkadaşlar. Ver bakalım o küçükten geçebilecek miyiz? Hadi. Kenara çarpacağız galiba. Yüksel. Yükselmelisin. Yükselmelisin. Olamaz be. Evet arkadaşlar, şimdi o küçük delikten atlayalım bakalım ne olacak. Hızlıca gidiyoruz, ver hızı. Haydi bakalım geçebilecek miyiz oradan. Daha da küçülttüğümüz delikten atlıyoruz arkadaşlar şimdi. Ver hızı, ver hızı, ver hızı. İşte bu. Yüksel. Yüksel, ne olur yüksel. İşte bu, hadi geç. Hadi. <laughs> Yok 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 yok. Tavana. Oo. <laughs> Geçemedik be. Tüh. Böyle bir şans olmaz ya. İçine düştük. İçinden geçmemiş mi sayılıyoruz şimdi? Hemen gidelim arkadaşlar. Baştan bir daha binip gelelim bakalım. Hızlı bir şekilde gidip bir daha gelelim. İçine geçe çok yükseldik. Tavana çarpacaktık. İçine girdik. Tavana sonuçta yine çarptık. Şöyle bir binelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hemen bin. Evet. Ver hızı. Bakalım arkadaşlar şimdi atabilecek miyiz? Oradan atarsak daha da küçülecek ve daha zevkli olacak arkadaşlar. Daha küçükten geçmeye çalışacağız. Bakalım. Bu sefer basket bizde çok mükemmel dengeli bir şekilde uçtum. Ve gördüğünüz gibi uçuyoruz. Haydi. İşte bu be. Şimdi bu deliği daha da küçültelim arkadaşlar ve içinden geçmeye tekrar çalışalım. Bakalım ne olacak. <laughs> Daha da küçülttük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna bakar mısınız? Bayağı bir küçük oldu. Nereden nereye geldik? Bayağı bir büyük çukurdan, delikten daha küçücük bir yere geldik. Şimdi bisikletten hemen hızlı bir şekilde inelim ve kırmızı bisikletimize binelim. Şimdi hazır mısınız? Onun içinden bakalım geçebilecek miyiz? Ver hızı. Dengeyi çok iyi ayarlamamız lazım. Onun içinden geçersek helal, daha da küçülteceğiz bu sefer deliği. Bakalım, yüksel. Ne olur yüksel. Hadi. Hadi. Hadi be. <laughs> Olamaz ya. Tam kenarına çarptık. Baştan hızlı bir şekilde gidelim ve tekrar deneyelim. Hemen hızlı bir şekilde oraya doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım baştan uçtuğumuzda ne olacak? Onu deneyeceğiz. Hazır mısınız? Ver hızı. Çok aşırı hızlandım şu an arkadaşlar.
Aşırı hızlandım. Uç bakalım. Yüksel yüksel yüksel. Geçtik, bu sefer geçtik. Bu sefer geçtik. Geçtik be. Bu kadar küçükten bile geçtik. Şimdi daha da küçültelim arkadaşlar, bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir küçülttük arkadaşlar. Bakalım bunun içinden geçebilecek miyiz? Hızlı bir şekilde şöyle bir gidelim. Bakalım o kadar küçülttüğümüz şeyin içinden de geçersek bayağı muhteşem bir şey olacak. Nereden nereye geldik? Küçülttükçe küçülttük arkadaşlar. Bakalım bunun içinden de geçebiliyor muyuz? Şöyle bir dönelim. Ver hızı. Burada dağıldı. Bayağı bir bisikleti dağıttık orada. Küçücük arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Şimdi onun içinden geçeceğiz. Hadi bakalım. Uç bakalım. İyice yükselmeyi başarırsak arkadaşlar. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Hadi geçtik be. <laughs> Mükemmeldi ya. Efsane değil miydi arkadaşlar? Bu kadar küçücük şeyin içinden bile geçmeyi başardık. Evet arkadaşlar, bugün de efsane bir şey yaptık. Rampadan hızlanıp bisikletimizle beraber bu küçücük deliğin içinden geçmeye çalışıp basket atmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.